Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Light Sasuke. Bugün sizlerle beraber Cra- Crazy Craft'ın e, ilk bölümündeyiz. Sizlere e, iki videodur söylüyorum çekeceğim diye. Birkaç seferde arkadaşlarım söyledim, gelmediler. E, yanımda e, Umut abi var bugün arkadaşlar. Onun da kanalına sağ üstte koyacağım. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. Yani şahsen modu kurmayı falan her şeyi bana o öğretti. Onun sayesinde <laughs> video çekiyorum diyebiliriz.
Let's go!
<laughs> Abi önce bir kendimize bir şeyler mi yapsak ya?
Valla keşke köyde beni spamlasaydın ya. Valla açlıktan yiyorum ben. Göre göremiyorum oğlum. Gözüm karardı lan.
Abi köyde de yemin ederim her şey vardı ha. Ben videoya kalsın diye hiçbir şey almadım içinden de sen, sen ben nasıl kendimi sana spamladım ona hala yanıyorum.
Ya ne bileyim ben ya. Taklaya geldik oğlum ya. Yapma şöyle şeyler.
Vallahi. Neyse Allah'tan bir balta falan yapabileceğiz kendimize.
Hani M C P'de gibi hızlıca kasılamam ama burada Allah'ın izniyle.
Kasılırız kasılırız bir şekilde.
Umarım be, umarım be. Ben köy aramaya gidiyorum aga ya. Böyle olmaz. Ya da karınca dünyasına mı gitsek hızlıca? Bulabilir miyiz ki?
Karınca dünyası mı?
Evet.
Sen neredesin?
Sen neredesin? Ama bak burada bir tane karınca yuvası var ama ne spamlıyor? Kahverengi spamlıyormuş. Abi açlıktan ölüyorum ya.
Sen neredesin? <laughs> Ben göremiyorum seni.
Ben yine kayboldum gene ya. Allah kahretsin. Abi ama burada kurban murban. Aa! Aa! Vurmayın, vurmayın, vurmayın.
Yinir yinir bak, vurmazsan yinir.
Vur lan, vur, vur lan. Vur lan.
Entity her neyse bir şey tarafından öldürüldü. Zenit Susam.
Sasuke bir şey diyeceğim de.
Buyur abi.
Sen niye kilitli mantarı açmadın?
Komut ne söyle hemen yazacağım ya.
Allah kahretmesin ya. Ben de ne bileyim kanka komut ya. Ben o kadar zeki değilim ya. Hep Emre yapıyordu bu işleri.
Emre abi. <laughs> Onu kesinlikle bu videoyu almam gerekiyor.
Lanet olsun arkadaşlar ya. Vallahi var ya.
<laughs> Bizim her şeyimiz bu. Ana ben ölmeden hemen şu keep inventory'e bir bakıp geliyorum ben.
Sen?
Kural mevcut değil mi?
Aklına gel.
Nasıl ya? Selamünaleyküm abi. Abi şansı ben senin şansını
Oğlum burayı çökeriz ha.
hem de rahat çökeriz.
Allah'ın izniyle. Allah'ım. Allah'ım tek istediğim şuraya girebilmek ya Rabbim. Çok bir şey istemiyorum.
Niye girememe ihtimalim de mi var?
İyi lan iyi, burayı ağaç maç kaplamış ha. Bak biz burada ölmeyiz de.
Abi sende yiyecek falan var mı ya? Ay.
Aç aç aç. Ben sana o yüzden diyorum gidelim şehirde. O değil, biz bunu nasıl bulduk lan şansa?
Harbiden. Şanslıyız yemin ederim.
Allah.
Bir şey de çıkar inşallah ya.
Ha bu şey, buraya içerisine girince şey e, seni öldürmeye çalışıyorlar.
Yapma.
Girme bence. Ben o yüzden girmedim. Yok buraya değil lan, aşağıya aşağıya.
Ha korktum şahsen.
Yok oğlum, buranın aşağısı var.
Aha tamam, keep, keep inventory açıldı artık.
Evet. Açıldı mı?
Aha, İçin rahat olsun. Abi.
Ya benim merak ettiğim konu şu. Tamam, şu ağacı biz bir kesersek çok güzel olacak ama.
Bunu mu?
Ha.
Ya hadi keseyim de ben iki, iki tane açlığım kaldı benim. Çok kritik durumdayız.
İyi, ne güzel işte.
Çok kritik durumdayız.
Ne güzel işte.
Ben korkuyorum.
Ya onu bunu boş ver oğlum. Önemli olan zombi baskının gelmesi. Zombi baskını gelirse var ya.
Bok yeriz. Adam akıllı bir gelişem de gelecekse o zaman gelsin.
Bu Emre mesela ilk videosunda şey de videoyu kesiyor böyle. Sonra gelişmiş halde geri geliyor böyle. Sapık ama manyak ama.
<laughs> Ya bu videoda kesinlikle şey, video dışı şey olmayacaktır. Kasılma olmayacaktır.
Niye?
Dedikten sonra bizim gece gündüz kasmamız. <laughs>
Ay bu arada yani.
Yapacağım biliyor musun?
Ya ben senden beklerim o performansı.
<laughs> Yapacağım abi. Ben bekleyemem, sadece videoda kasılmakla olmaz bu iş çünkü.
Bir tane kanal vardı. Let's Mo'du tanıtıyordu hatta. İyi bir kanalda herhalde. Emin değilim de. Mesela birçok şeyi ondan gördüm de şey gibi düşün. Al da sen söyle. Tek başına kasılıyordu ama game mode'dan alıp alıp kasılıyordu.
Nah.
Daha <laughs> mantıklı mı bilmiyorum.
Senin ben yapacağın işi der gibi.
O değil, senin iki tane crafting table koyman mantıklı.
Ben iki tane mi koydum?
Arkana bak. Onu ben koymuştum. Lanet olsun ya.
Onu sen koymuşsun. Daha
Ama bir şey de bak, biz burada yaşarız ha. Vallahi var ya, hadi eyvallah hadi.
ya, kalacak yer çıktı ya. Ona bak.
Vallahi ben bir de şey yapayım. Neydi? Spawn.
Spawn point mi?
Ha.
Alalım aslında buraya bir spawn point ya. Nasıl yazıyorduk onu?
Dert ya başıma, yemin ediyorum. Kur'an ya çarpsın ya.
<laughs> Abi varlığı dert, yokluğu ayrı bir dert. <laughs> Der gibi.
Ya varlığı, varlığı daha çok dert. Kur'an ya. Ya abi çok sinirim bozucu Emre ya. Lanet olsun ya. Ben Emre'yi nasıl tanıştım ki?
Ya bak. Sinir bozucu falan diyoruz da abi Emre abi gerçekten iyi yalnız ha. Şahsen
Emre'yi nasıl tanıştım?
herhalde video falan çektiydiniz.
Tanıştım yine lanet.
Senin
Lanet tanıştım yine lanet ediyorum. Lanet olsun ya.
Buradan seni kınıyorum Emre Belözoğlu.
<laughs> O kadarını biliyor musun sen?
Tamam. Neyi modun ben şeyini açmadım. Bir dakika dur, şunun şeyini açayım da ayarlarını.
Ne? Bu ne?
Esne ipucunu açayım da en azından ne olduğunu görelim. Vallahi troll falan filan çıkar.
Oy. Çok güzel.
Buna, buna karışma. Vallahi buna karışma. Senin, senin zararın olur. Kur'an evlat çarpsın ki senin zararın olur.
O derece kötü diyorsun.
Yok o derece kötü demiyorum. Dur sinirim. Beni dursana. Hazır ekip envanterimiz var. Dursana. Bir tane daha, bir tane daha. Ha, eyvallah.
Beni öldür diye. Neredesin?
Eyvallah ya vallahi. En azından yolu buluruz. Umarım vallahi. Sasuke! Bak dışarıda kaldım oğlum. Açlıktan ölüyorum. Lanet olsun.
Işınlan sana O P vermedim mi ben?
Bilmiyorum ki ben. Bende O P yoktu büyük ihtimalle.
Allah'tan spawn point aldıydım da.
Ben geliyorum.
Şurada iki tane zombi gördüm.
Kesinlikle.
Ne buldun? Ne buldun?
Bir şey olmadı.
Ne buldun söyle.
Bir şey olmadı, bir şey yok.
Bölüşeceğiz onu.
Yol arıyorum. Yol yol dur bekle.
Koyun gel lan buraya. Ama maden de yapmamız lazım bizim ya.
Ee, işte ilk videonun hep en son en kötü şey bu.
Allah'a.
<clears throat> İlk video <clears throat> ölüyorum. Suat abi ölüyorum.
<laughs> Ölüyorsun Fuat abi.
Peki. Sende bir şey gözüküyor mu?
Gözüktü.
Ben ne yaptım? Ne yapmışım?
Onu değişti. <laughs>
Ben Survivor aldım ya. Bak hadi gene iyisin ha bak. Şey buldum.
Ney?
Golden, Golden Apple.
Golden Apple?
Let's go.
Sen sen bayağı şanslısın abi, şaka maka.
Let's go. Vallahi var ya. Emre'den çaldığım taktikler. Çantanı çıkarttım lan. Allah'ım. Allah'ım. Geliyor.
Allah'ım senden Umut abi şansı istiyorum, amin.
Aha bir de yarasa çantası. Ay artık gece görüşüm var. Let's go.
Senin ben şansını.
Abi bir tane daha çıkarttım. Gel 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 sana da vereyim, gel gel.
Adam harbi şanslı.
Oğlum ben yolu bulamıyorum. Yolu bulamıyorum. Yolu bilemiyorum.
Direkt T P'len.
Ha geldim geldim. Mekana geldim. Mekana geldim. Gel gel.
Geldin mi oraya?
Ha.
Ben de bir sürü şey öldürdüm ya. Şuradan bir şeyler yapalım. Benim canım gene azaldı çünkü. Sen git. Sen gel. Çiğ et yiyeceğiz.
Tak. Tak.
Kapıdayım ben, bekliyorum seni.
Ne çiğ eti kardeşim? Ben ne çiğ eti, çiğ eti diye bir şey yok.
Gö- Gördüm seni.
Ben yokum aslında.
Sen nereye gidiyorsun öyle?
Sen niye dersin? Ben, ben artık şey sinirden duvarı delmeye başladım. Let's go.
Benim vardı ondan ya o kazmanın.
Ilıcılı cin gibisin. Yemin ediyorum var ya, kaybolup kaybolup geri geliyorsun ya. Ha. Hadi gene iyisin ha, bak demir malzeme kasıyorum.
İyi, oy demir mi buldun? İyi iyi.
Biraz işte.
Umut abi de olmazsa ne yaparız?
Allah Emre abin olurdu. <laughs>
O da doğru. <laughs> Ya zaten bir gelen siz ikiniz varsınız videoya şu anda.
Emre abin de mi geliyor?
Umut abi, yani Emre abi dedi sınavların bittiğinde dedi.
Ay.
Benim arkadaşlar sarmıyor falan deyince ben de artık onlardan yardım istemeyi saldım. Sinir oldum çünkü.
Allah. Lan bu maden bitti bu arada, haberin olsun.
Bitmedi bitmedi daha var.
Kömürleri al çıkalım. Vallahi çıkalım. Kömürleri al çıkalım. En azından demire geçip de daha da rahat yaşayabiliriz diye düşünüyorum.
Artı bir ederiz.
O değil, biz o çoğaltan ağacı nereden bulacağız ya lan? Hep Emre getiriyordu bana, beleşten almıştı.
Emre abi iyiydi ama böyle iyi şey yapıyor, kasılıyorsunuz ikiniz. Benim o kadar iyi kasılma yeteneğim yok. Ben çok oynamıyorum Minecraft'ı. Bak Minecraft'ta en son yani Minecraft'a başladığım zamanı söyleyeyim, senin videonun yüzünden başladım.
Niye lan? Ben o zaman başlamazdım.
Ya ben
Minecraft dediğin derttir oğlum, vallahi işsizliktir ya.
ya abi sen geldin şu modu kurmayı öğrettin bana. Ben de Bismillah dedim, bir baktım Minecraft'a başlamışım.
Ha.
Modu kurmayı bilmeseydim şahsen ben Minecraft'la işim olmazdı.
<laughs> Ne? Ey YouTube halkı, o video yirmi bin kişi izledi. E neredesiniz? Benim niye bin abonem var? He?
Harbiden izledim o kadar.
yirmi bin kişi izledi evet.
Vay anas. Abi herifin videosunu yirmi bin kişi izliyor. bin abonesi var. Vay adalete bak ya.
Ya şey, o YouTube biraz farklı çalışıyor, şey gibi düşün.
Anam.
Hani görüp de abone olmayan çok kişi var, tamam mı?
Görüyorum. Videoda söylüyorsun zaten abone olan görüp abone şeylerin sayısını.
Normalde arttı da o olay. Ben hala düşük yüklüyorum. <laughs>
İçin, için rahat olsun, bu kısım videoya alınmayacak.
Olsun. Alırsın lan. Ya.
Abi durun. Bir dakika beyler. Ateş etmeyin. Polonyalıyım.
Polonya ne alaka?
O videoyu bilmiyor musun? O bir meme.
Valla pek bildiğimi söyleyemeyeceğim. Boş biliyormuşum gibi davranayım. Polonyalıyız, Polonya.
Hayır hayır öyle değil öyle değil. Adamı şimdi tam ateş edecekler işte. O da böyle yapıyor. Ateş etmeyin. Polonyalıyım.
O,
Ama bunun daha devam varmış.
o sırada Polonya şehrini ilk defa duyan ben Sasuke'sindir. Harbi bu arada şaka yok, ilk defa Polonya diye bir şehir duyuyorum.
Metroda Sasuke Naruto yapmışlar oğlum yani. Bu kadar karışık bir şey görmedim.
Vallahi mı?
Ha bağırıyor bir de çocuklar. Vallahi yazık ya.
Sasuke Naruto.
İşte işte aynısı. Ha sen miydin lan o? Doğru söyle.
<laughs> Yok. Ben değilim o kesin. Madem bitti. Ben seni gördüm. <laughs> İçim rahat olsun.
Birazcık düşmüş olabiliriz yani. Not bad, not bad. Hayır.
Abi sen animeye başlaman lazım bu arada net.
Ne işim lan ya?
Sen...
Düzenleme yok ki.
Ha?
Düzenleme yok ki.
Bulurum ben sana. Sen iste yeter ki.
Şu şey var, testereli kapalı olan var ya, onu izliyorum.
Chance.
Ya Sasuke ikinci abonenim ha, hadi gene iyisin ha. İlki kim lan?
Benim bir arkadaşım ya. Hatırla oydu sanırım.
Ha.
Çocuğa söyledim de açtığımı direkt şey gitti.
Yine. Ben bilmiyordum. Ben bilsem abone olurdum bu arada.
Ya ben sana söylemedim ya.
Ben.
Dedim belki karşısına çıkarım diye. Light'tan anlarsın diye düşündüm. Çıkarsam.
<laughs> Ne alaka? Kanka like'ları göremiyorsun. Bunun farkında mısın?
Light light. Light'tan diyorum.
Ha.
Hani Light Gamer ya. İlişkilendirirsin diye düşündüm de.
Yok oğlum, benim, benim zekam o kadar değil lan. Yapma oğlum şöyle şeyler. Ben bak ben mesela bana, bana abone olanların şeyine kanallarına bakmıyorum. Hatta şey de yapmıyorum açıkçası da. Aa, ben bakmadım halde bana şey kanallar geliyor mesela. Küçük kanallar geliyor. Şey, şey gibi. Neydi adını sen söyle. Kötülermiş gibi değil de şey gibi düşün. Mesela izlemeyeceğim bir kanal, tamam mı böyle. Korku videoları falan filan çekiyor mesela, öyle düşün.
Aha.
Karşıma mesela çıkıyor böyle, gözüm batıyor. Diyorum ki acaba bu kim diyorum. Niye bu kadar abonesi falan filan var. Ama videoları iyi. Videoları kaç saat mesela biliyor musun o kişi? Bir saat iki saat dedim.
Kaç?
Bir saat iki saat video mu olur be gülüm? Ben bir saat videoyu on dakikaya ayarlıyorum mesela bak.
Yani fazla olun. <laughs> Gördüm sizin ya.
Kişinin mesela mesela o kişinin mesela ha, o kişinin mesela üç yüz tane üç yüz abonesi var.
Sizin editleri gördüm.
İzlenmesi doksan sekiz yüz falan. E ben benim bir K abonem var. Ben benim izlemem bir buçuk, iki, bir, bir buçuk, iki bin. Günlük izlemem bu arada. Yani tek bir videodan değil yani.
Zaten günlük izlenmen olsaydı sinir krizi geçirirdim.
Ne? Yok lan yemin.
Ben beş beş kişi izledi diye mutlu oluyorum. Adama bak.
Ya öyle değil bak şimdi. Ben zaten beni bir kişi izlese bile ben zaten video çekecektim. Bende sıkıntı yoktu. Benim çünkü şeyim vardı. Destekçim vardı.
Yani.
Let's go!
Bismillah. Ne oluyor lan? Neredesin?
Değil mi? Ya şey karşı yaptım.
Ananı avra. Hakkını helal et, ben ölüyorum. Aa ölmedim. Ölüyorum. Öldüm.
Sen orada oraya nasıl atlayamadın lan?
<laughs> Ya bir anda oldu.
Yıkılmadım. Ayaktayım. En azından bak altın falan da bulduk ya.
Dertlerimle baş.
Bak bu altınları blok haline getirip de daha da hızlı gelişebiliriz ama o ağacı nereden bulacağız?
Allah'a.
Peki bu, bu bölümde karınca dünyasına gidip de birazcık kasılmamız yok mu?
Var bu arada da ben karınca dünyası nerede bilmiyorum. Sen biliyorsun onu.
Biliyorum biliyorum ben. T L B'yle girebiliriz aslında da. Karıncadan çıkamayabiliriz o yüzden diyorum ben.
Ha, çıkarız ya, için rahat olsun. Ben varken sen korkma.
Ben Emre varken de korkuyorum yani ben bir şey demeyeceğim. Lapis lazuli, let's go. Lan içime geç.
Lan kılıcım.
Adam kılıcı yere attı.
<laughs>
Adam kılıcı yere attı arkadaşlar, gördüm vallahi gördüm ya.
Yanında var mı?
<laughs> Kılıcı yere attı ya. Kılıcım bende mi yok diyeyim çünkü.
Dur. Hazır kılıç demişken iyi hatırlattın. Ekstra demir parçası aldıydım o sırf onun için.
Nasıl?
Baya.
Hadi gidelim oğlum, burada çok spam var.
Gel. Al al kılıç.
Atma oğlum atma benim. Lan benim.
Var mı yoksa?
Aa. Yokmuş. Hadi gidelim.
Hadi. Hareket.
İkisi de kömür oldu. Adam olan çok bile ha. Ayıp olun yani.
<laughs>
Peki buradan nasıl çıkacağız? Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Şuradan çıkmamız yok. Çıkamayız. Ben rastgele space.
Mantıklıcım.
Rastgele space'e. Ben seni takip ediyorum, sen ne yapıyorsun? <laughs> Gel gel.
Ben buradan çıkmaya çalışıyorum. Nasıl dur dur. Göremiyorum. Bir bu, bu, ah.
Sin...
Hadi.
Lan ya lava gidiyordum.
Böyle yapıyorsun. Herkes zaten geliyor.
Al. Parkur yaptım ben az önce.
Pardon.
Ananı.
Ben de yaptım sayılır.
Öldün öldün.
Ne yapıyorsun nasıl? Yo ben ölmem oğlum. Erkek adamlar ölmez.
Erkek adamlar ölmez.
O sırada <laughs>
Lanet olsun ya. İnanmıştım biliyor musun hani.
ölmeyeceğine mi?
Evet. Boş elle, boş elle.
Dur. Tıkladım, bir yere gidiyorum.
Harbiden boş elle.
Bir yere gidiyorum. Ananın.
Hadi Allah'a emanet. Ben gelmiyorum, kendine iyi bak orada, tamam mı?
Gel. Bak.
Orada bir sürü yaratık olabilir, korkma, tamam mı?
Umut abi gel şuraya.
Ya bir sürü yaratık olabilir, korkma diyorum. Duymuyor musun beni? Alo, alo.
Abi gel şuraya. Ananı avradın, işimden karşıma üç tane zombi çıktı.
Ha, ha ben de diyorum demirler nerede? Geldim buraya, geldim. Ne yapıyorsun be ya?
Bu neymiş? Ant Nest. Ant Nest ne ya? Oh be. O, oyunumu kastır diye yemin ederim.
Oğlum bir anda sabah oldu ha. Oyun, oyun bug'lı galiba, bir anda sabah oldu ha.
Aynen, oyunun oyunda bir sorun var sanırım da ben o sorunu çözeceğim.
Evet. Ha şey, oyunun bu arada kasması şey, şu an yeni yeni çanklar yükleniyor da o yüzden kasıyor.
Abi ne yaptın gene? Ne yaptın gene?
Şey yapmadım, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buradan kelebek dünyasına gitmeyelim ama sakın kelebeklere sağ tıklama.
O sırada tıklayan ben.
Anladın mı? Vallahi giderse senin daha ölünü bile bulamam. Cidden bulamam.
Geri gelemiyoruz mu?
Yani geri gelmek için yine aynı şey yani, kelebekten bulman gerekiyor. Aynı kelebeği bulman gerekiyor.
Abo. Ee, bir şey diyeceğim.
Enayi, enayi pantolon lan. <laughs> Enayi pantolonu buldum lan burada.
Bir şey diyeceğim. Biz nasıl geri döneceğiz?
Ha, karıncaya tekrar tıklayacağız.
Aynı karıncayı nereden bulacağız? Ne patladı?
Abi neredesin?
Ne patladı?
Neredesin?
Buradayım, buradayım, yukarıda.
Neredesin?
Tepene bak, tepene.
Ne yapıyorsun örümcek adam? Lan pezevenk!
Bak.
Şunların patlatmasını kapatmayı öğrenmem lazım.
Hem de acilen.
Neredesin?
Buradayım, burada.
Ha burada mısın?
Senin ben yapacağın. <laughs>
Abi oğlum ilk videodan karınca dünyasına giden YouTuber mı olur oğlum? Ha? Ya arkadaşlar görüyorsun.
Ya bu videoda bak, bu videoda ne kasılma ne game mode'dan bir şey alma, hiçbir şey yok. Bizim kadar sadık bir şey. Ananı avradını.
Emre burada su kovaları falan var lan, gel gel. Buradaki pizzayı ye, buradaki pizzayı ye Gundi.
Emre abi seni andı.
Emre abi Allah kahretmesin, Emre, Emre ağzıma takıldı gene ya. Lanet olsun arkadaşlar. Oradaki pizzayı ye.
Şunu öldürebilir miyiz?
Neyi öldüreceksin gene?
Robo diye bir şey var.
Ha, onu öldüremeyiz.
Benim bu arada benim bilgisayarım fena kasıyor. Oy. Çok fazla elma var. Elmadan öleceğiz.
Yılan iyi aç kal. Portal gun! Let's go!
Thor mu geldi bana mı öyle geldi?
Bilmiyorum ama sen şey yapar mısın?
Fena yıldırım çarptı az önce.
Oh, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ananı. Creeper senin ben ecdadını... Neyse kardeşim. Küfür yok, küfür yok. Ben saygılı bir YouTuber'ım. Daha sana ne oldu abi? En son bu ne diye bağırdın? Ne oldu, ne oldu?
Şaşırmıyorum. Hı?
Ne oldu?
Ee, bir yaratık kestim.
Ve
Ama nasıl bir yaratık diye sorarsan görmek istemeyeceğin türden.
ananı! Abi bu örümcek ne?
Aa, tamam. Ha, onlara biniliyordu ama binilmiyor şimdi. Niyeyse bilmiyorum ama.
Selamünaleyküm inekler. Abi bende bir sürü golden alt golden elma falan oldu ya. On...
Mesela buraya gelmemizin sebebi bu işte. Golden Apple'dan aç kalmayacağız artık. Ya. bir yedi on sürümünün işte tek sıkıntısı bu. Çabuk acıkıyoruz ve buraya geldikten sonra hani acıkma durumu kalmıyor.
Ananı avradını. Kaç, kaç.
Emre ölsene.
Emre abi seni anlıyor ikidir.
Aa, robot. Eee. <clears throat>
Abi burada feci zombi var. Zombiye geç. Sana mı vuruyorlar? Yoksa bunlar...
Kaç.
Aa bunlar...
Kimse var.
Ananı... Aa, aa zombiye bak.
Kaçıyorum.
Abi yerimden sıçradım.
Zombi karton P R diyebilir miyiz arkadaşlar? Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Serinin elmasını bulmuş bulunmaktayım.
Ney? Elmas mı?
Serinin evet.
Onu yere at, ben bulmuşum gibi gösterelim.
Bir şey.
Ne kadar da gıcık birisiyim değil mi?
Yo değilsin oğlum. Sen daha gıcık insan görmemişsin diyebilir miyiz arkadaşlar?
Ha, belki diyebiliriz. Anan elma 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 help me help me help me.
Eee Creeper kardeş. Ha, tamam, thank you.
Hocam yalı. Patlaya patlaya.
Abi ikimiz de ayrı yerde olup da ikimizin de çile çekmesi bekliyor.
Harbi ya, patlaya patlaya bir hal oldu creeper'lar. Bu ne?
Ve Yıldırım önüme düştü. Yıldırım önüme düştü.
Öldüm.
Yıldırım tam önüme Öyle vurma ne olur, öyle vurma ne olur. Biraz yanımda otur diyemedim abi. Sasuke neredesin Sasuke ya? Gel gel.
Heh.
Ah.
O ne?
<laughs>
Çakmak taşı yapmamız lazım.
Oğlum adam olan çakmak taşı çok bile lan. Ben çanta yapacaksın diye ben onları verdim.
Ben obs obsidiyetten çanta mı yapacağız abi?
Evet.
Vallahi şahsen benim aklımda çanta yapmak yoktu.
Artık var. O yüzden ben diyorum çanta mı çıktı diye.
Bet çantası var işte. Yarasa çantası var. Ne istiyorsun da?
Biraz beni sarmıyor.
Ya gece görüşü veriyor.
Oğlum hepsi farklı farklı özellikler veriyor. Daha ne istiyorsun?
Ender Polon var.
Ben onları attım ya.
Lan ışın yanlışlıkla ışınlandım. Aa! Bunu kullandığım yere bak. Abi şunlar ne işe yarıyor ya?
Evet arkadaşlar, serinin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Aynen kapatalım.
Ha bunlar büyü modunun şeyleri. Bunları bırak ya. Bunlar büyü modu.
Şunlar lan yanlış şeyleri koyuyorum dur. Şu şu şöyle.
<laughs> Envanterini koy da bitirelim videoyu. Çünkü daha da uzun olmasın.
Aynen bence de. Fazlasıyla uzun oldu çünkü. Gel. Gel lan sen. Ha tamam. Nerede dışarıda? Oradan mı bitiriyoruz? Ortada mı?
O ağacı kırmasaydı iyiydi ya. Güzel gözüküyordu. <laughs> Neyse.
Çaktırma gel.
Gel.
Ee, evet arkadaşlar bu bu bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz çekerken çok eğlendik. Siz de e, beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi sağ sağ sol her neyse üstten <laughs> Umut abinin kanalını koydum. Ona da abone olursanız sevinirim. Yani modu kurmama yardım eden o. Aşağıdaki açıklamadan Discord linkimizi falan hepsini koyacağım. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.